Manşete hoş geldiniz. Parçalanmış bir Suriye'ye doğru yürüyoruz. Heyet Tahrir Şam'ın Halep'i ele geçirmesi, Halep'in düşmesi bir yönüyle, çatışmaların şiddetlenmesi, Orta Doğu'da haritaların yeniden çizildiği ya da çizileceği gerçeğini gündeme taşındı, taşıdı ve bugüne kadarki tüm ezberler bozuldu. Artık Rusya'yı başka bir bağlamda, Amerika'yı başka bir bağlamda, İsrail'i, Türkiye'yi, İran'ı ve Suriye'yi elbette başka bir bağlamda, Irak'ı da dahil ederek söylüyorum, başka bir bağlamda değerlendirmek gerekiyor. Heyet Tahrir Şam, Halep'ten sonra Hama'ya yöneldi. Çatışmalar Hama'da yoğunlaşmaya başladı. Rusya, İdlib'de, Hama'yla Halep bölgelerinde e, hava saldırıları düzenliyor ama Rusya'nın ağırlıklı olarak yoğunlaştığı, odaklandığı bölge Ukrayna olduğu için son derece sınırlı bir destek verebiliyor bu bölgeye. Görüntülerde de bölgedeki Kürt göçü dikkat çekiyor. Özellikle Tel Rifat'tan, Şehba'dan Fırat'ın doğusuna göç var. Heyet Tahrir Şam da zaten yayınladığı bildirilerle bizim sizinle işimiz yok ama Fırat'ın doğusuna geçin diye dünden beri uyarılarını yapıyor. Öte tarafta İran destekli Haşdi Şabi milisleri Irak'tan Suriye'ye geçti ve Suriye ordusuna destek veriyor. Bir yönüyle o da mevzilenmiş durumda. Irak yetkilileri yalanlasa da bile durum bu. Y P G yani Fırat'ın doğusunda Suriye Demokratik Güçlerinin silahlı kanadı, Fırat'ın batısındaki stratejik bölgeleri kaybetme riskiyle karşı karşıya. Tel Rifat'ı kaybetti kesinlikle, o kesin ki zaten göç de görüntüler de onu gösteriyor. Bu bölgedeki ajansların geçtiği sınırlı görüntüler. Çok az önümüze görüntü, fotoğraf düşüyor. Dolayısıyla Y P G Tel Rifat'ı kaybettikten sonra Fırat'ın doğusuna yoğunlaşacak ve oradaki mevzilerini tutmaya çalışacak, öyle görülüyor. Kürtler Tabka bölgesine nakledildi. Bu da gelen son bilgiler. Y P G'nin Deyrizor'daki bazı köylerde Suriye ordusu ve İran destekli milislere karşı operasyon başlattığı da gelen haberler arasında. Amerika çatışmalar sona erdirilsin diyor. Türkiye işte efendim dış güçler yok diyor. Ne bileyim öbürü böyle bakıyor, şu böyle bakıyor. Durum biraz böyle. Türkiye'de ise muazzam bir hamaset pompalanıyor. Tekrar döneceğiz ve Suriye, Suriye'yi analiz etmeye çalışacağız. Parçalanmış bir Suriye derken neyi kastediyoruz? Onu anlatacağım ama Türkiye'deki hamasetten bir, birkaç örnek vereyim. İşte bugünkü gazetelerin manşetleri. Topraklarımızı geri aldık. Suriye Türkmen Milli Hareket Partisi filan başkanı konuşmuş. Yani bugüne kadar hatırlamadıkları insanlara mikrofon uzatmışlar. Tel Rıfat P K K'dan temizlendi. Aynı gün evlerine döndüler. Desteği görüyor musunuz? Yani Türkiye her ne kadar biz bu işin önünde arkasında kenarında değiliz dese de manşetler eliyle iktidar basını alkışlıyor bölgede yaşanan gelişmeleri. Sırada Münbiç var. Yani sanki kendileri almış gibi, kendileri düşürmüş gibi ama katkıları var. Bu zaten onu ortaya gösteriyor. Hedef Hama.
Mehter Marşı'yla Tel Rifat'a. Bu da akşamın manşetiydi bugün. Ama alttaki fotoğraf dikkat çekici. Halep Kalesi'ne ay yıldız. Şimdi siz bunu iktidar basınında, iktidar basını, direkt iktidar basını, iktidar destekli, iktidarın desteklediği havuz medyası falan demiyorum artık. Doğrudan iktidar medyasının, Fahrettin'in şekillendirdiği, Propaganda Bakanlığı'nın şekillendirdiği bir iktidar medyasında böyle manşetler atıyorsanız bu işin hem önünde hem arkasında hem de yanındasınız. Hem de içindesiniz boğazınıza kadar. Halep Kalesi'ne ay, ay yıldız. Hamasete bakar mısın? Bu da Hürriyet'in manşeti. P K K adacığı üç saatte düştü. Kendileri düşürdü. Yani öyle veriyorlar şeyi. İşte bu da yayınlanan haritalar. İşte Zeytin Dalı Harekatı, Fırat Kalkanı Harekatı özellikle pinlenmiş, işaretlenmiş ki o bölge, koyu yeşil bölge. Daha evvel de ekrana defalarca harita getirdim ama bu Hürriyet'in haritası. Koyu yeşil bölge Türkiye Silahlı Kuvvetleri kontrolündeki bölge. Afrin, Azez, Elbap. Yeşil bölge Heyet Tahrir Şam'dı ve Heyet Tahrir Şam Halep'ten sonra yukarıya da e, Kürtleri iteleyerek e, Tel Rifat'ı boşalttı. İşte P K K'nın terör adacığı artık yok derken o adacığı, o sarı e, taranmış bölge. Şimdi Devlet Bahçeli, birazdan geleceğiz. Devlet Bahçeli falan da Menbiç'i işaretleme, e, işaretledi ya da Menbiç de düşecek diye. Dikkat ederseniz Fırat'ın batısında kalıyor Menbiç. Dolayısıyla bu Heyet Tahrir Şam'ın bildirisini de destekliyor, Türkiye'nin tezlerini de destekliyor haliyle. Yani boğazına kadar zaten Suriye'de on yılı aşkın bir süredir Türkiye ve muazzam bir Kürt göçü var. Muazzam bir Kürt göçü var ve bu Türkiye politikaları veya Türkiye Dışişleri politikaları veya Milli İstihbarat politikalarıyla da destekleniyor. Perspektifiyle de destekleniyor. Fırat'ın doğusuna öncelikle sürelim Kürtleri, sonra bakarız. Ama işte Tel Rıfat terör adacığı denen bölge ve Menbiç şu anda. Tel Rifat'tan sonra ikinci hedefin Menbiç olduğu görülüyor. Zaten iktidar kalemleri de başlıkları da böyle atmışlar. Altını okumaya bile gerek yok. Tel Rıfat başarısı ve Dem Parti'nin terörlü imtihanı. Oradan da kızım sana söylüyorum, gelinim sana, sen anla şeyi. İşte MİT terör örgütüne karşı tam saha alanda. Şimdi daha ne desin? MİT kalemi Hande Fırat'ın Hürriyet'teki yazısının başlığı bu. Siz istediğiniz kadar biz bu işin içinde yokuz deyin. Sonra tabii hemen ekranlarda da böyle insanlar gülerek kahkaha atarak Mekke Medine bende olsa kötü mü olur diyor bir iktidar kalemşoru. Kudüs bende olsa kötü mü olur? seksen iki Kudüs, seksen üç Şam, seksen dört Mekke, seksen beş Medine, seksen altı Kahire filan. Fakat bunların ağababaları iki bin on ikide zaten böyle bir perspektif koyduğu için Emevi Camii'nde gidip e, namaz kılma veya cuma namazı kılma olayı Ahmet Davutoğlu'na mal edilir ama bu laf Erdoğan'ın lafıdır. iki bin on ikide söylenmiş bir laftır. Hatırlatalım mı? Hatırlatalım.
En kısa zamanda Şam'a gidecek, oradaki kardeşlerimizle muhabbetle kucaklaşacağız. O gün de yakın.
İnşallah Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak, Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız. Bilal-i Habeşi'nin, İbn Arabi'nin türbesinde, Süleymaniye Külliyesi'nde, Hicaz Demiryolu İstasyonu'nda kardeşliğimiz için özgürce dualar edeceğiz.
Böyle. beş Eylül iki bin on iki. Yani yukarıda böyle söylerse aşağıda vilayet numaralarını, plaka numaralarını dağıtır. Bülent Çelik karikatürü Emevi Camii'ne namaza gidiyoruz değil mi? Seccadeler hazır, bir sakin şampiyon demiş. Önce bir abdest alalım. Evet, aynen öyle. Erdoğan'ın genel tutumudur o. iki bin on ikide edilmiş bu laflar hala orada duruyor ama şu anda belli bir temkin var. İşte yani göçün tersine dönmesi önemli. MİT perspektifi burada göçü tersine döndürmekten ziyade oradaki Kürt varlığını kontrol altına almak, onların komutanlarını, ne bileyim dışarıyla, A B D ile şu bu filan bağlantılarını bir biçimde kesmek, tam kontrolü Kuzey Suriye'de ele almak. Çünkü üç parçalı bir yapıdan bahsediliyor artık. Kuzey Suriye'de Türkiye'nin artık etkin olacağı bir yapıdan bahsediliyor. İçeride de Kürt siyasal hareketi yani Dem Parti'ye de bu yönüyle diz çöktürmek. Öcalan çıkışının bir yönüyle manası da bu. Yani boşuna değildi Ekim ayından bu tarafa olan e, çıkış. Arkalarına bakmadan kaçtılar. Bu da sabahın manşetiydi. Suriye terör koridoru bir gecede yıkıldı. Evet. Bahçeli zaten şimdi biraz evvel iktidar kalemşorlarını, sonra Erdoğan'ın iki bin on ikideki lafını filan hatırlattım. Bahçeli de aynı şeyi söylüyor. Tarih tekerrür edecek, reklam arası, reklam arası son bulacak. Hani büyük bir reklam arası verdik hikayesi. Cumhuriyeti reklam arası olarak kabul ediyor. Ee, siyasal İslamcı zihniyet. Coğrafya yeni baştan aslına dönecektir. Coğrafyanın aslına dönmesine Cumhuriyet reklam arasından önceki sınırlara dönme. İşte o plakalar boşuna dağıtılmıyor. Hepsi aynı kafada. O plaka da- dağıtan kişiye şu anda e, hücum ediyorlar da iktidar ortakları böyle yani. Tel Rifat'ın temizlendiğini, sırada Münbiç'in olduğunu söylemiş. Biraz evvel getirdim. Yani tamamen oradan da Fırat'ın doğusuna doğru iteleyecekler oradaki grupları, sonra da orada icabına bakacaklar. Yani, yani bir katliam geliyor derken dünkü yayının ana konusu oydu. Ezbere söylemiyorum. Mümtazer Türköne Türkiye şey Suriye üçlü bir federasyona bölünecek. Ee, Fırat'ın doğusunda Kürt bölgesi, batısında Halep merkezli Sünni Arap bölgesi, aşağıda Şam etrafında Esad rejimi. Ee, ve P K K doğrudan Türkiye'nin milli menfaatleriyle aynı çizgide saf tutacak diyor. Dolayısıyla Öcalan'ın çıkışını filan bu konuları alt alta sıralamış. Türkiye ise bölgedeki gücünü ikiye katlayacak, Orta Doğu'nun tek patronu olacak diyor. Muazzam bir öngörü ama <laughs> bilmiyorum. Yani e, bu deminden beri ekrana getirdiğim hamasi söylemlerin ardından Profesör Mümtazer Türköne'nin bu analizi şaşırtıyor insanı. Fakat gene de kayda geçmek gerekiyor. Öcalan doğrudan Suriye'deki yeni tablonun sonucu olarak dışarı çıkacak ve önemli roller üstlenecek diyor.
Bu da bir ikinci aşama, yani Suriye üçe bölünecek, P K K'ya diz çöktürülecek, işte Türkiye'nin tam kontrolü sağlanacak, Orta Doğu'da tek patron Türkiye olacak ve e, Öcalan dışarı çıkacak. Devamla Türkiye racon kesecek, bölgeye nizam verecek. Sonuç olarak bölgemizde bir dünya yıkıldı, yerine yenisi inşa ediliyor demiş. Profesör Mümtazer Türköne'nin bu dediklerini bilemiyorum, yani sadece kayda geçtim. Dem Partili milletvekillerinin de olduğu uluslararası işte siyasetçi, sendikacı, gazetecilerden oluşan bir heyet İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvurmuşlar ama bilemiyoruz izin çıkar mı? Zor. Fakat Ercan Akyol'un karikatürü önemli tam da bu aşamada. Öcalan konusu konuşulurken dejavu karikatürü demiş Milliyet'ten Ercan Akyol. yedi Aralık iki bin on üçte, yani bundan tam on bir yıl önce çizmiş. Tam on bir yıl önce. Demokratikleşme paketinin Öcalan'a siyaset yapabilme şansı vereceği öne sürülüyor diyor. İmralı Adası'nda meclisin ortasında meclise hitap etmeye çalışan bir Öcalan çizmiş. Biraz daha yaklaştırayım da bakın. İmralı Adası'nda Öcalan, demokratikleşme paketinin Öcalan'a siyaset yapabilme şansı vereceği öne sürülüyor. İmralı Adası'nın ortasından Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hitap ediyor. Şimdi geldi alkışlama bu karikatürü. on bir sene sonra döndük gene aynı politikaya. Suriye'deki olayları dış müdahale açıklamak yanlış. Doğru. Suriye dış güçlerin muhabere, muharebe meydanı şu anda. Yani orada işte bir takım rejim grup, rejim yanlısı gruplar, rejim muhalifi gruplar çatışıyor. Biz de efendim kaygıyla seyrediyoruz. Geçeceksiniz bunları. Kim silahlandırdı, kim donattı, kim eğitti? iki bin on birden bu tarafa on iki on üç yıldır. Hepsinin şu anda parmağı Suriye'de. İran'da bir açıdan, Irak'ta bir açıdan, İsrail'de bir yönden, Amerika'da bir yönden, Suriye'de, Rusya'da bir yönden, Türkiye'de kenarda durup seyrediyor. Dış müdahale yok. Dış müdahale yok doğru. Dış güçlerin meydan muharebesi yaşanıyor. Şimdi eş zamanlı olarak Türkiye'de bazı konular var. Hiç de bu perspektiften değerlendirilmiyor. Bir tanesi bu. İzmir merkezli otuz iki ilde IŞİD'e yönelik operasyon düzenlenmiş. Hemen birilerini topluyorlar. Bak işte biz IŞİD'e karşı mücadele ediyoruz. IŞİD'e karşı mücadelede Türkiye mühim bir jandarma. Bak hemen bak içeride de zaten böyle bir operasyon yaptık. Hepsi mesaj. Yargı eliyle verilen mesajlar. Neden geçen hafta değil de şimdi? Neden geçen ay değil de şimdi? Neden altı ay önce değil de şimdi? Hepsi eş zamanlı mesaj. Dünyaya mesaj. IŞİD'le biz savaşıyoruz. Bak içeride de hücreleri çökerttik. Bir başkası Pençe Kilit Operasyonu ki o bölge Kuzey Irak bölgesi. Orada çatışma devam ediyor. Yani bir yönüyle de sadece Kuzey Suriye'de müdahil değil Türkiye. Kuzey Irak'ta da bir şey, çatışmalar şiddetlenmiş durumda ve oradan bir şehit haberi gelmiş.
Herkes alt alta şey taziye mesajları atıyor ama hiç kimse bu bağlamda değerlendirmiyor. Ama bunların hepsi eş zamanlı olan şeyler. Sıradan hadiseler değil. Bese Hozat konuşmuş, K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı, Türk devleti bir plan yürütüyor diyor. Her alana saldırma temelinde bir plan yürütüyor. Çeteleri harekete geçirdi. Koordineyi Türk devleti üstlenmiş durumda. El Nusra ile birlikte Milli Ordu, Ordu dedikleri, ÖSO dedikleri güçle birlikte Suriye'deki savaşın komuta kontrol merkezi Türk devletinin kendisidir diyor. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat. Çeteleri eğitti, donattı, her türlü lojistik cephane ihtiyacını sağladı, komutasını yaptı, savaştırdı. DAEŞ'i Rojava'ya saldırttı, Kobani'ye saldırttı. O savaşı da Türk generalleri koordine etti demiş. Sonra dönelim Bahçeli'ye tekrar. Kürtler bizim canımız, P K K, Y P G, P Y D can düşmanımızdır. Dem ya Türkiye Partisi olacak ya tükenmekten, derdest edilmekten başka seçeneğe kalmayacak. İsrail'den bağımsız değil. İsrail, Lübnan'da bir ateşkes söz konusuydu ama sabahleyin gelen haberler Beyrut'un güneyinde bir takım bombalama sesleri veya haberleri e, anons ediyordu. Bilmiyorum, detaylı bakmadım. Ama Lübnan henüz tam olarak durulmuş değil. Fakat Gazze'de de bir yere doğru yürüyor. E, çünkü Trump dedi ki, Hamas'ı tehdit etti. Rehineler yirmi Ocak'ta ben gururla A B D başkanlığı görevini devralacağım tarihten önce serbest bırakılmazsa Orta Doğu'da insanlığa karşı bu katliamları yapanlara cehennem yaşatacağım. Rehineleri serbest bırak, cehennemi tadacaksın, yirmi Ocak'ta geliyorum diyor. Şurada yirmi Ocak'a zaten bir buçuk ay kaldı. İşte tam da bu aşamada El Fetih ile Hamas Gazze şeridini birlikte yürütmek için Mısır'ın arabuluculuğunda ortak komite konusunda anlaşmış. Yani bir şeyler dönüyor, bir şeyler pişiyor, bir şeyler hazırlanıyor. Şimdi Trump demişken dün gündem mevzu etmiştim detaylı bir şekilde. A B D Başkanı kendi oğlunu affetti. Sırada yeni aflar da gelecek falan filan diyor da bitti. Yani Netanyahu İsrail olayından sonra en son başkanlık yetkisini kullanarak tam ve koşulsuz bir af kararnamesiyle oğlunu affeden Biden yerin dibine geçmiştir bu kararla ki zaten artık savunulacak bir halde kalmamıştır ama demokratların işi zor. Çünkü karikatür tam da onu söylüyor. I am free derken Donald Trump'a söyletilirken yani Trump'ın yirmi Ocak'tan itibaren başta altı Ocak Kongre saldırganı saldırganlarını affetmesi dahil pek çok kendiyle ilgili yargılamalar da dahil bir dizi karar alacak. O konuda elini güçlendirdiniz. Yani demokratların da artık Biden taraftarlarının da çıkıp Trump'a diyeceği bir şey kalmadı yani. İsrail demişken şiddet yok, hakaret yok, İsrail'i protesto etmek ne zaman suç oldu diye Milli Gazete'nin kocaman manşetiydi bu. Doğru. Tutuklanmışlar efendim. E, bu gerçekten mühim bir karar ve e, İktidar şey Erdoğan'ın ben onun <clears throat> ben bunu onların yanına bırakmam e, tepkisinin tezahürü bir yönüyle. Bir yönüyle de yani şiddet yok, hakaret yok, İsrail'i protesto etmek ne zaman, ne zaman suç, suç oldu diye evet soruyoruz ama keşke hemen her şeyde bu, bu burada olduğu gibi hukukun yanında olabilsek. İyi bir haber, yirmi iki Kasım'da Tunceli Belediyesi'ne Dersim kayyım atanmıştı. Önce ev hapsi verilmiş, otuz Kasım'da tutuklanmıştı eş başkan Birsen Orhan, tahliye edilmiş. Tekrar dönelim Suriye'ye, önemli. Dem Parti ve D B P eş genel başkanları Suruç'ta saldırıları protesto edecek ve oraya yürüyeceklermiş. Artı gerçeğe konuşmuşlar. Şehba, Tel Rıfat ve Halep'te halklar ciddi bir tehdit altında. Kesinlikle öyle. Neden olmasın ki? Bir kere daha ekrana getireyim. Büyük bir göç yaşanıyor. Bir yani Birleşmiş Milletler rakamlarına göre elli bin Kürt yer değiştirdi deniyor ama Birleşmiş Milletler rakamları geriden geliyor. kırk sekiz bin küsür diye de vermişler hatta. Çok daha yüksek, çok daha üstünde olduğu görülüyor. Gazze, Lübnan derken işte Kuzey Suriye'de Tel Rıfat, Şehba, Afrin ve şimdi Münbiç de buna da eklenecek. Bu yüz binlerce insanın yer değiştirmesi demek. Şu kış koşullarında. Yani Fırat'ın doğusuna doğru itiliyorlar. Maalesef durum bu. Tam da bu aşamada Kürt Siyasal Hareketi sınıra yürüyecek ama bakalım yani uluslararası çağrılar, destek çağrıları bir yere kadar. İşte konu bu. Halep. Şimdi bu terör adası dedikleri yer hemen Afrin'in güneyiydi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolünde olan bölgede terör adası, orası düşmüş görünüyor ve sırada Münbiç var. E, Gelinen nokta bu. E, Yani beklenmedik bir hızla Suriye ordusu Halep'ten çekildi ve El-Kaide bağlantılı, işte El Nusra bağlantılı Heyet Tahrir Şam ki şu anda kendini meşrulaştırmaya çalışıyor, kenti kolayca ele geçirdi. Bunun da altını çizmemiz lazım. Bu yerel dinamiklerin ötesinde bir değişim dalgasıdır. Yani bu sadece tek başına dış güçlerle, dış müdahalelerle, şunla bununla izah edilecek bir şey değil. Büyük konvansiyonel bir olay dönüyor. Beklenmedik gelişmeler. Türkiye olumlu karşıladı yaşanan durumu ve nasıl alkışladığını zaten iktidar basınında ekrana getirdim. İran-İsrail soğuk harbi devam ederken ve tam da bu aşamada Hizbullah'ın İran'la lojistik bağlantısının kesilmesi önemli bir faktör. Bu hamlenin arkasındaki önemli faktörlerden biri. Ve Halep'ten Irak sınırına kadar uzanan bölgenin kontrolü el değiştiriyor. Bunu da unutmayalım. Halep'ten dolayısıyla Irak'ı da kaygılandıran bir gelişme bu.
Türkiye, yani Bahçeli'nin Öcalan hakkındaki çıkışı ve bugüne kadarki süreci bu gelişmelerle bağlantılı olabilir mi diye sormaktan vazgeçelim artık. Doğrudan bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Rusya'nın eli biraz zayıf, Ukrayna cephesi orada açık. Bu değişime rıza gösterirse veya bu değişimi değiştirmeye gücü yetmezse Ukrayna'yı da içeren geniş bir müzakere zincirinin parçası haline gelebilir konu. Yani Orta Doğu'da kaybederse Suriye veya geri, şey Rusya geri adım atmak durumunda kalırsa benzer bir durum Ukrayna'daki elini de zayıflatabilir. Kalıcı olarak Suriye'nin bölündüğünü düşünebiliriz. Yani bu son adım, son aşama haliyle eski Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yapılan işte harita çizimleri falan neyse bu kez uluslararası ve bölgesel güçlerin de müdahalesiyle bir yeniden bir değişim olacak. Evet, bir kere daha hatırlatalım. Halep'ten aldıkları güçle Hama'ya yüklendi, e, yükleniyorlar. Çok ça- yoğun çatışmalar var. Kasaba ve köyler el değiştiriyor. E, bir kere daha ekrana getireyim. Kasaba ve köyler el değiştirirken mevcut e, kasaba ve köylerdeki Kürtler de e, bölgeden daha güvenli bölgelere doğru akın etmeye çalışıyorlar. E, İran, Afganistan ve Pakistan'dan getirdiği milis gruplar e, sayıca yeterli fakat komuta kademesi dağınık olduğu için ayrıca IŞİD ve benzeri sorunlarla da e, boğuşuyorlar. Orada bir belirsizlik var. Irak da kararsız. Bazı gruplar müdahaleye hazır. Fakat Irak yönetimi tarafsız olmak istiyor. Irak yönetimi demek, A B D yönetimi demek. A B D'nin perspektifiyle yürüyorlar. Yani Suriye Milli Ordusu, Türkiye destekli diyelim, Suriye Milli Ordusu Tel Rifat'ı alarak doğuya yöneldi ve Menbiç'i boşaltacak, öyle görülüyor. Ve onun önünde durabilecek herhangi bir engel de maalesef yok. Evet. A B D İsrail'in stratejisi, Türkiye'nin tavrı, bütün bunların hepsi önemli. Son derece sıcak bir evreye girdik ve bu evre gerçekten şu son aşamada e, pek çok konuyu şekillendirecek, Orta Doğu'da haritayı yeniden şekillendirecek ve dünya dengeleri içerisinde Rusya, İsrail, Amerika elbette yeniden pozisyonlanacak. Durum bu maalesef. Bir başka konu var ki bugün değinmeden geçmek olmaz. Parçalanmış Suriye'den, cezaevinden yükselen e, sese geçmek istiyorum. Melek İpek dokuz Kasım'da tutuklanarak Sincan cezaevine konulmuştu. yetmiş dokuz yaşında. Bu fotoğrafı oğlu Akın İpek paylaşmış. Kur'an-ı Kerim okurken bir kediyi severken görülüyor en doğal haliyle. Melek İpek'i Mustafa Yeneroğlu ziyaret etti. Daha doğrusu Sincan cezaevinde yatan önce Melek İpek'in oğlu Tekin İpek'i, ardından da Melek İpek'i ziyaret etti. Adalet Bakanlığı'ndan izin almış.
yirmi dokuz Ekim Cuma sabahı önce Tekin İpek'le görüştüm diyor. Her haliyle saygı uyandıran bir be- beyefendiyle karşılaştır, karşılaştım. Mustafa Yeneroğlu'nun, milletvekili Mustafa Yeneroğlu'nun ifadesi serbestiyette yazmış. Karşımda dokuz yıla yakındır özgürlüğü gasp edilmiş bir insan vardı. Benim için ülkemin halini de özetleyen bu hazin tablo zaten başlı başına derin bir mahcubiyet konusuydu. Beni gördüğüne mutlu olmuştu. Tebessümü bile elinden bir şey gelmeyen beni eziyordu. Uzun uzun anlattığı suçunun ne olduğunu soruyordu. Ortada bir suçun olmadığını bilerek. Şu anda devleti yönetenler arasında isim isim saydığı birçok kişiyi arkadaşlarım diye ifade ederken, sıra gecelerinden bahsederken onlara lütfen sorun, birisi dahi bana terörist diyebilir mi acaba diye soruyordu. Paramız, pulumuz, malımız, mülkümüz sizin olsun, en azından anama bu zulmü yapmasınlar derken içim yanıyordu demiş. Evet. Daha sonra da kucaklaşarak ayrıldık diyor. Daha sonra da Melek, Melek İpek'i e, ziyaret ediyor. Burada bu fotoğrafta Melek İpek, oğulları Akın İpek Melek, ve Tekin İpek'le görülüyor. Akın İpek iki bin on beş yılından bu yana Londra'da, onu da hatırlatalım. İki görevlinin ittirdiği tekerlekli sandalyesinde yetmiş dokuz yaşındaki Melek İpek Hanım kapıdan göründü. Ayağa kalktım, yanına yaklaştığımda bana tutunarak ayağa kalkmaya çalıştı. Yardımcı olmaya çalıştım, boynuma sarıldı. Oğlum hoş geldin derken içim burkuldu. Çünkü siyaset sahnesine adım attığımdan beri canhıraş söndürmeye çalıştığım yangınların birçoğuna yetişemediğim gibi buraya da geç kalmıştım. Elden bir şey gelmezken insanlara ümit verir miyim diye hep endişe ederim. Bugün de öyleydim. Ama Melek Hanım beni o kadar sıcak karşıladı ki sanki bekliyor gibiydi. Geciktiğimi de biliyor gibi. Karşımda duran annemden biraz daha yaşlı bir hanımefendinin o anda elini öpmemiş olmanın da ayıbı üzerimdeydi doğrusu. Karmaşık duygular içindeydim. Eskiden Melek Anne diye eline sarılanların bugün köşe bucak kaçtığı bu kişinin kim olduğunu düşünüyordum. Etrafına huzur veren bir aura hemen hissediliyordu demiş ve Melek İpek Mustafa Yeneroğlu'na konuşuyor. Onu aynen okuyacağım size. Melek İpek Sincan cezaevinden konuşuyor. Maraşlıyım. Maraş'ı işgal eden Fransızlar bile kadınlara, çocuklara dokunmuyordu. İnsanların Allah'a, Müslümanlara inancı kalmadı. Bundan daha büyük olabilir mi? Birçok insan artık evinde Yasin, Yasin okutmuyor ki fişlenmesin şucu bucu diye. Her şeye rağmen bir şeyler yapmak lazım. Kötülüğü iyilikle def etmek lazım. Beni buraya getirdilerse Türkiye'de herkesi buraya getirebilirler. Ben o kadar ilkokul, cami, hayır kurumu yaptırdım. Emine Erdoğan ve Sümeyye beni bilmezler mi? AK Parti kurulduğunda benim evimde birlikte dua ettik. İlk duası benim evimde okundu. Tayyip Bey'i de çok sevdim, Emine Hanım'ı da çok sevdim. Bilal'in düğününe katıldım. Her şeye rağmen ayaklarına taş değmesin diye dua ettim. Çok mu yaptım? İnanın daha da düşünüyorum. Gerçekten Tayyip Erdoğan'ın bize yapılan bu zulümlerden haberi var mı?
Biz neden Tayyip Erdoğan'ı sevdik biliyor musunuz? Karşısında korkan birine Peygamber Efendimiz nasıl diyordu? Korkma, ben kuru ekmek yiyen kadının oğluyum. Biz öyle olsun istedik. Neden bu zulmü yapıyor? Ben onları Keçiören'deki evlerinde tanıdım. Evimizden kapı dışarı ettiler. Toprağımızdan kovdular. Utanmadan altmış yıllık çiftliği kocamın hatırasını bilmem şunun için yaptırdılar diye iftira attılar. Yatak odalarımıza kadar fotoğraflar yayınladılar. Bir insan bunu nasıl yapar? Kardeşim kamyonun arkasında kardeşim kamyonun arkasında sabahladı. Bizi bu şek- bize bu şekilde eziyet ettiler. Soğuk hava deposu yaptırmıştım. Yoksullara et, et dağıtıyorduk. Elektriği, suyu kestiler. Bizim durumumuzdaki aileyi zaman zaman erzaksız, parasız bıraktılar. Ama inanın hiç umurumda değil. Evlatlarıma üzülüyorum. Burada cezaevinde çocuklarıyla birlikte yatan o kadar masum insan var ki onlara üzülüyorum. Tekin neden sekiz yıldır hapiste? Neden arkadaşları sesini çıkarmıyor? Evime girip çıkan, soframa oturan, elimle yaptığım menemeni yiyenler, oğlum bildiklerim, kızım bildiklerim, evlatlarımın kardeşleri zannettiklerim neden tanıklık yapmıyorlar demiş Melek İpek. Evet. Ayrılırken de Mustafa Yeneroğlu şu notu düşmüş. Korkunç bir adaletsizliğe mahkum edilmiş yetmiş dokuz yaşındaki bir kadının yaralı kalbinden dökülen bu cümlelerden sonra bir şey söylemek gelmiyor içimden. Belinde ciddi ağrıları olan, bir ayağını neredeyse hareket ettiremeyen, lavaboya gitmekte zorlanan bir insana neden bu zulmü reva gördüler? Melek Hanım vaktiyle dost bildiklerinden o kadar çok isim saydı ki çoğunu bizzat tanıyorum. Bugün hem iktidardalar hem muhalefetteler. Doğrusu onlar adına da utandım. Hakkı ifade etmekten, haksızlık karşısında durmaktan, bizzat tanıdıkları ve terörist olmak şöyle dursun bir hukuksuzluk dahi yapmadıklarına emin oldukları insanların haklarını savunmak adına tek bir söz dahi söylemiyorlar. Yüreğimi derinden yaralayan bir görüşmeydi diyor Mustafa Yeneroğlu ve şöyle bağlıyor satırlarını serbestiyette. Görüşmenin başındaki gibi yine karmaşık duygular içindeydim fakat bu kez farklı duyguların karmaşası vardı içimde. Karşımızda bir zamanlar yakinen tanıdığı insanlara yönelik adaletsizliğe bile ses çıkaramayan bir hukuksuzluk mekanizması vardı. Bu mekanizma dişlileri arasında bir zamanlar dost bildiklerini bile böyle eziyorsa, ezelden düşman diye yaftaladığı ötekilere nefes alma hakkı bile tanımazdı. Tanımıyordu da zaten. Ayrılırken elini öptüm. O sıkıca tutundu. Acıyla doğruldu ve boynuma sarıldı. Bir sonraki manşette buluşmak umuduyla.